Öncelikle herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok tatlı bir organizer tasarlayacağız. Ben bu organizeri tasarlamayı uzun zamandır bekliyorum açıkçası. Bu organizer bazı markaların altında çok pahalı fiyatlara satılıyor. Fakat biz hem göz nuru hem el emeği bir şekilde yapıp daha maliyetli, daha uygun hale getireceğiz. Daha hesaplı hale getireceğiz. Hem görünüşü hem minimal duruşuyla çok tatlı bir organizer gerçekten. İster mutfağınızda, ister banyonuzda, ister odanızda, ister salonunuzda çok güzel şekilde dekoratif bir ürün olarak kullanabilirsiniz. Çok beklemeden önce malzemeleri, daha sonrasında tasarıma geçelim. İlk malzememiz bu tarz bir kutu olacak. Ben bu kutuyu evimde yaklaşık bir senedir falan tutuyorum. Yani güzel bir ileri dönüşüm videosunda kullanırım diye. Bunun yerine bir karton kutu da tercih edebilirsiniz. Ya da bir tahta kutu olabilir. Bu tarz bir metal kutu da olabilir. Nasıl bir kutu olacak size kalmış. Ama bu tarz bir kutuya ihtiyacımız var. Spatula. Spatula yoksa çöp şiş de tercih edebilirsiniz. Size kalmış. Ben biraz daha az göz yorsun diye spatula tercih ettim. Silikonumuz biter diye silikon da almayı unutmayın. Bir tane makasa ihtiyacımız var. Silikon tabancası. Ve altındaki görüntüyü kapatmak için hasır ip tercih ediyoruz. Yani ben açık renkte bir hasır ip tercih ettim. Süslemek için de birkaç süse ihtiyacımız var. Ben bu tarz süsler tercih ettim. Hangisini kullanacağıma henüz karar vermedim. Bu süsleri çok kolay şekilde elde edebilirsiniz aslında. Bu bir mandalina kurusu. Yani bunu kendiniz kesip kurutup süslerinizde, dekoratif eşyalarınızda, hediyelerinizde kullanabilirsiniz. Ben hediye paketlerinde de kullanıyorum. Bu tarz dekoratif ürünler tasarladığımda da çok tatlı şekilde süsleyebiliyorum. Ya da bu da aynı şekilde keçeden elde edebileceğiniz bir süs. Bunlar bu şekilde satılıyor. İsterseniz keçeyi alıp kendiniz kesip bir sürü içerisinden çıkartabilirsiniz. Ve süsü, yani eğer ki mandalina kabuğunu kullanırsam diye minik bir hasır ip aldım. Bir de organizerin içini kaplayacağımız kumaşımız. Ben beyaz kumaş tercih ettim. Siz isterseniz desen ya da farklı renkte bir kumaş tercih edebilirsiniz. O zaman çok beklemeden tasarımımıza geçelim. Öncelikle kutumuzu alıyoruz ve spatulaları yan yana gelecek şekilde silikon yardımıyla kutumuzun kenarlarına yapıştırıyoruz.
For old time's sake.
Oldukça uzun sürecek gibi duruyor. Bu kadar uzun süreceğini düşünmezdim. Ama çok güzel gözüküyor şu an. Şuna bakın. Çok tatlı durmadı mı? Ardından bu tepelerini bir makas yardımıyla keselim ki bu kalan kısımları da diğer kısımlara kullanabilelim.
As time goes by.
It's been a long time. Some of the old songs, Sam.
Yani az önce çok garip şeyler yaşadım. Artık orayı nasıl editleyeceğim? <laughs> Ne yapacağım? Bilmiyorum. Allah kerim. Ne yapayım? Ben hiç spatulanın makasla kesilemeyeceğini düşünmedim ya. Ya da keserken hani silikonların atacağını falan da düşünmedim hiç. Öğrenmiş olduk. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Yavaş.
For old time's sake.
Tamamen spatula ile kapladık. Şimdi şu uzun yerleri kesmeye çalışacağım. Ay bu ne lanet bir şeymiş böyle. Tamamen spatula ile kapladıktan sonra şu alt kısmı şimdi hasır iple geçip o görüntüyü kapatacağız.
As time goes by. It's been a long time.
Gördüğünüz gibi kutumuzun alt kısmını hasır iple bu şekilde geçtik ve oradaki görüntüyü kapattık aslında. Daha hoş bir görüntü elde ettik. Siz isterseniz iki kat da yapabilirsiniz. Ben bir katı şu anlık kafi gördüm. Çünkü boyu kısa ya derinliği kısa olduğu için böylesi daha güzel oldu. Şimdi içerisine kumaşımızı koyacağız ki iç görüntüsü, metal görüntüsü gitsin. Bunu yaparken biraz sohbet edelim istiyorum. İleri dönüşümün sadece cam ve plastiklerden olduğunu düşünen bir kesim var ama bu doğru değil. Evimizde çıkardığımız, çöpe gidecek olan tüm atıkları ileri dönüştürebiliriz ve bu ileri dönüşüm projesi olur. Yani metali de ileri dönüştürdüğümüzde, metali de farklı bir şekilde kullandığımızda bu bir ileri dönüşüm projesidir. Yani aslında çöpe gidecek her şeyi değerlendirmek bir ileri dönüşüm projesidir. Şimdi bu metali ben çöpe attığımda, çöpe gittiğinde doğada yok olmak için çabalayacak ve içindeki mikropları dışarıya salacak. Bu çevreye zarar vermiş olacak. Ama ben bunu evimde değerlendirdiğimde Hem evime bir şey kazandırmış olacağım hem de doğayı korumuş olacağım. Amacımız aslında tamamen buna yönelik. Yani plastik ve cam harici diğer atıklardan da ileri dönüşüm yapabiliriz. Bu metal dahi olsa. Yani amacımız, temel hedefimiz ileri dönüştürmek. Çöpe değil, eve kazandırmak. Aslında ileri dönüşüm zihniyeti sanıldığı kadar zor ve zahmetli değil. Yani ben kendim bildim bileli hep bir şeylerimi saklarım. Günü gelirse kullanırım diye. Çoğu şeyimi atmam. Ve gerçekten de günü gelince ihtiyacım olur. Benim bu metal kutuyu saklamam bir amaç. Yani benim bununla bir amacım var. Ben bunun doğaya gidip çöp olmasını istemiyorum. Evimde onu bir şeye kazandırmak ve farklı amaçlarla kullanmak istiyorum. Bu sıfır atık zihniyetidir. Yani ileri dönüşümü hedefler. Sıfır atık zihniyeti, ileri dönüşüm zihniyeti. Bunların hepsi alışkanlıklardan meydana geliyor. Davranışlarımızı alışkanlığa dönüştürmekten, sabretmekten, pes etmemekten, yapamadım, olmuyor deyip kenara çekilmemekten geliyor. Bu da tabii ki bir süreci kapsıyor. Bu süreçte pes etmemek gerekiyor. Yani aslında gerçekten sanıldığı kadar zor bir durum değil. Hatta hayatı daha da kolaylaştıran bir durum, emin olun. Bir şeyi sürekli almaktansa tek sefer alıp milyonlarca kez kullanmak ya da her şeyi çöpe atmaktansa onu dönüştürüp eve daha uyguna, daha hesaplı şekilde kazandırmak. Bunlar daha basit şeyler. Asıl zor olan bence sıfır atık zihniyetine aykırı yaşamak gibi geliyor bana. Bilmiyorum, belki de uzun zamandır böyle yaşadığım için de böyle geliyor olabilir. Ama emin olun, daha konforlu bir hayat sunuyor sıfır atık size. Daha pozitif, daha fazla yönlü düşünebiliyorsunuz. Çünkü siz bir şeyi nelere çevirebileceğinizi, nasıl kullanabileceğinizi bildiğiniz için bir olay karşısında da farklı durumları düşünebilecek hale geliyorsunuz. Gerçekten bu kadar etkili. Yani gördüğünüz üzere kumaşımızı da içerisine yerleştirip yapıştırdık. Şimdi en güzel kısma geliyoruz. Süsleyelim bakalım.
Some of the old songs, sir.
İşte organizemizin son hali. Bence çok şık oldu. Ben videonun kenarına şuraya bir yere Bahsettiğim organizerin resmini de koyacağım. Bence gayet de benzedi. Hem daha hesaplıya geldi hem de gerçekten kendim yapmış oldum ve bir şey ileri dönüştürmüş oldum. Siz de bu gibi ileri dönüşümleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Davranışlarınızı sıfır atık zihniyetine çevirmek için ve onları alışkanlık haline getirmek için aşağıya bıraktığım Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Orada sıfır atık zihniyetini daha eğlenceli hale getirerek yansıtmaya çalışıyorum. Bu sayede süreç daha kolay işlemiş oluyor. Eğer takip ederseniz oradan mesajlaşabiliriz, konuşabiliriz, süreci nasıl devam ettirebileceğinizi istişare edebiliriz. Bu sayede daha interaktif hale gelmiş olur. Daha fazla ileri dönüşüm videosu için videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok değerli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Doğayla kalın.
For old time's sake.